Yeni bir videodan herkese merhaba. Silikon Vadisi'ndeyim. Burası gerçekten sürprizlerle dolu bir yer. Çünkü bir AVM'nin içerisinde dolaşırken şöyle bir araçla karşılaştım. Burası bir mağaza. Yani karşıda Apple Store var. Burada farklı farklı giyim mağazaları varken onların arasında bir otomobil mağazası gördüm. Burada birkaç tane araç var. Şu anda bir tane araç görüyorum. Şimdi bu marka Lucid. Yani daha önce bir yerlerden hatırlıyorum. Bizde haberleri de vardı. Ama burada biraz bilgi aldığımda gerçekten şok oldum. Çünkü bu markanın kurucusu eski bir Tesla çalışanı. Ama öyle sıradan bir çalışan değil. Çünkü mühendislerin de yönetiminde olan bir çok kıymetli bir çalışan. Şimdi buradaki çalışan kişi ayrılıyor Tesla'dan ve daha sonrasında kendi markasını kuruyor. Şu anda bu marka, yani Lucid markası borsaya kote olmuş durumda. Arizona'da bir fabrikası var. Yönetim San Francisco'da. Şu anda Silikon Vadisi'ndeyim. Burada da bir mağazada sergileniyor. Ben birazdan bu aracı çekeceğim. İzin aldım arkadaşlar. Ve tabii ki Shift Delete'i anlattım. Onlar bizi basın listesine de eklediler. Bilmiyorum, bir gün Türkiye macerası olursa tabii ki seve seve sizlere bunu duyurmaktan memnun kalırız. Ama Shift Delete olarak biz bu markayla kurumsal olarak da irtibata geçmiş bulunuyoruz. Şimdi içeriye geçelim. Çünkü çok enteresan bir araç, acayip iddialı bir araç. İki tane hedefleri var. Bunlardan bir tanesi elektrikli araçlarda dünyada alınabilecek en uzun mesafeyi alabilmek tek şarjda. Bu birincisi. İkincisi ise elektrikli araçlar içerisinde en hızlı şarj olan aracı üretebilmek. Arizona'daki fabrikada. Şimdi bunların neler olduğunu, hangi aracı üreteceklerini sizlere anlatacağım. Aracın tasarımı gerçekten muazzam. Şu anda inanılmaz ilgi görüyor. Her gelen ziyaretçi bu neymiş diyerek bir bakıyor. Şimdi bu tasarımın arkasında bir de çok ciddi performans var. Çünkü 1080 beygirlik bir güçten bahsediyoruz. Bu araç sıfırdan 100'e sadece 2,5 saniyede çıkabiliyor. Bu gerçekten müthiş ve maksimum hızı da 168 mil. Tabii ben bu değerleri mil olarak veriyorum. Ama ekrana tabii ki kurgu sırasında kilometre karşılığında yazıyorum arkadaşlar. Zor şartlar altında çekiyorum. Ancak telefonla çekim için izin alabildim. Tabii bu konuda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ne yapabilirsiniz? Tabii ki videoyu beğenebilirsiniz ve yorum yazabilirsiniz. Geçelim ikinci hedeflerine. 500 milden fazla bir mesafeyi kaydedebiliyoruz diyorlar tek bir şarjda. Yani bu gerçekten Muazzam bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir mesafeyi sadece bir şarjda alabilmek çok çok iyi. Ama olay sadece çok hızlı şarj olması ya da çok uzun mesafe gitmesi değil. Hem tasarımda hem de konfor alanında da oldukça iddialılar. Çünkü tasarımı görüyorsunuz ön taraftan şöyle biraz daha eğildiğimde gerçekten muazzam bir tasarım beni karşılıyor. Çok lüks bir araç olduğunu söyleyebilirim. Porsche'yi biraz andırıyor, ne yalan söyleyeyim, şuradaki tasarım detayları. Ama muazzam bir araç. Tesla'dan ayrılmış adam şirketini kurmuş. Bakın şurada sensörler var. Ayna zaten, şurada da bir sensör, kamera, her taraf sensörle dolu arkadaşlar. Ve gerçekten muazzam bir araca benziyor. Tekerleklere bakacak olursak onların tasarımları da hem aerodinamik olarak bu aracın performansına katkı sağlayacak şekilde hem de tasarım bütünlüğünü de koruyor. Gerçekten etkilendiğimi söylemem gerekiyor. Sadece ben değil, birçok kişi etkilenmiş durumda. Şurada kapılar açık. Sen de çok tatlısın bu arada. <laughs> Kapılar açıkken şöyle bir girelim. Şimdi yolcu kapısında şuradaki detaylar muazzam. Mercedes'in lüks araçlarındaki bazı detayları. Really? Sorry. Oturamıyormuşuz arkadaşlar. <laughs> Uyardılar beni. Peki o zaman şuradan çekelim. Mercedes'in bazı araçlarında da bu detayları görebiliyoruz. Ama çok minimal bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani boğmamışlar bu aracı tasarlarken. Şurada büyükçe bir ekran var ve şurada yine çok büyük bir ekran var. Buradaki ekranın 5K olduğunu söylediler. Ama tabii çözünürlük işte 30 küsür inçten bahsettiler. Şuradaki malzeme kalitesi gerçekten güzel. Çünkü tekstil malzemeler kullanılmış. Hakikaten lüks ve sade bir otomobille karşı karşıyayız. Tesla'daki sadelik yine burada da bizi karşılıyor ama biraz daha lüks. Bu arada hazır kaputu açmışken ben de gireyim. Şöyle gösterelim. Ön taraftaki kaputun altında epey bir boşluk var. Mesela şu anda valiz atıldı. Normalde ön tarafta bu kadar boşluk olmuyor. Bir de arka taraftaki bagaja da bir bakacağım arkadaşlar. Ama şurası gerçekten müthiş, harika görünüyor. Şimdi yeniden aracın içerisine doğru geçeyim. Herkes merak ediyor çünkü. Direksiyona bir bakalım. Direksiyonda ihtiyacımız olan tuşlar işte burada öndeki aracı takip ederken mesafe vesaire hepsini burada görebiliyoruz. Vites kolumuz hemen şuradaki kulakçıkta arkadaşlar. İşte ekranımız bu. 3 parçalı bir ekrandan bahsediyoruz. Bir tane de hemen şu orta kısımda bir konsolda bir Ekranımız var. Mesela aynaları, farları buradan kontrol edebiliyoruz. Şurada dokununca anladığım kadarıyla evet yandı. Şu anda tekrar.
Just keeping it touch free.
I can touch.
Yeah, we're just keeping it touch free right now. But if there's something you did want to see, we could definitely show you. But with this one, we are an early prototype on this model itself.
Okay, thank you.
Yeah, so some things don't function fully.
It's okay.
So we don't want to ruin the experience for you.
Thank you. I will do it.
Thank you.
<clears throat> Yine bir uyarı geldi. Dedi ki hani şu anda final sürümde değil. Hani dokunduğunda bazı yerler çalışmayabilir. O nedenle pek dokunmanı tavsiye etmiyoruz dediler arkadaşlar. Konsolu merak ettim. Hani içinde neler var diye ama sade bir araç olduğunu tahmin ediyorum. Aracın şarj konusunda biraz daha bilgi vermek isterim. 20 dakikalık şarjla 300 millik mesafe gerçekten muazzam. Bu arada Ultra Fast 900 volt plus bir hızlı şarj teknolojisi var. Mesela pik yaptığı noktada 300 kW'lık bir değere ulaşmış durumda. Bu gerçekten beni çok şaşırtan bir teknoloji. Bu arada bu aracı aldınız diyelim. 3 yıl boyunca Amerika'da şarj ücretsiz. Yani böyle de bir imkan var. En azından ben bu aracı satın almak için web sitesine girdiğimde bunları gördüm arkadaşlar. Bu arada Lucid Air'dan bahsediyoruz ama sadece Lucid Air yok. Farklı seçenekler arasında gördüğüm fiyatlardan bir tanesi de şuydu. 69.999 dolar. 70.000 dolar diye yuvarlıyorum arkadaşlar. Tabii ki bu vergi indiriminden faydalandıktan sonraki fiyat. Çünkü buradaki eyalette bir elektrikli araç alırsanız devlet size aldığınız aracın fiyatından biraz size veriyor. Doğal olarak indirimli oluyor. Böyle bir destekleri var. Keşke bizim ülkemizde de böyle şeyler olsa. 70 bin dolara bir Lucid alabiliyorsunuz. Ama arkamdaki araç 70 bin dolar değil. Şimdi web sitesinde farklı farklı seçenekler var. Bu seçenekleri sizlerin ekranlarına getireceğim. Fiyatlarını da sizlere göstereceğim. Hangi farklar var? Tabii ki güç farkı var, mesafe farkı var, tasarım farkı var. Ama yine de böyle bir araca 70 bin dolardan başlayan bir fiyatla sahip olmak gerçekten çok iyi. 150 bin doları geçen seçenekler de var. Seçenekler arasında Air Dream Edition var. 503 mil gibi bir mesafesi var. 1080 beygirlik güç üretebiliyor. Fiyatını görüyorsunuz. Bununla beraber Air Grand Touring diye bir seçenek daha var. O 517 mil gidebiliyor. 800 beygirlik bir güce sahip. Bununla beraber Air Touring ve Air Pure adında iki farklı seçenek daha görebiliyorsunuz. Bu araçların teknik özellikleri biraz daha farklı ve fiyatları da biraz daha farklı. Bu arada web sitesine girdim, bir modeli seçtim. Ödeme kısmında Apple Pay var.
Yani benim şu anda Apple Pay hesabım açık. Yani şöyle bir gittim geldim, acaba alsak mı almasak mı diye rezerve edebiliyorsunuz bazı modelleri. Tabii ki Lucid Air gibi böyle efsane bir araç için de bekleme listesine şu anda kayıt oluyorsunuz. Bilmiyorum arkadaşlar, bana çok enteresan geldi bu araç. Tasarımını gerçekten sevdim. Hikayesi de oldukça enteresan. Çünkü Tesla şu anda biliyorsunuz elektrikli araçlar içerisinde inanılmaz bir noktada. Tesla'da Elon Musk'ın mühendislerini yöneten bir kişinin, bu kadar kıymetli bir kişinin şirketten ayrılıp öyle olmaz böyle olur deyip de şöyle bir aracı piyasaya sürmesi gerçekten inanılmaz bir hikaye. Benim de ilgimi çekti. Amerika'da dolaşırken bu araçla karşılaşınca hemen bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bilmiyorum, ben kontak halindeyim. Türkiye planları var mı yok mu? Bunları da yine öğrendikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şu aracın etrafını biraz daha dolaşalım. Tabii hep donanımdan bahsettik. Biraz da yazılımdan bahsedelim. Aracın içerisinde bir sesli asistan var. Bu asistan Alexa. Alexa şu anda Türkçe konuşamıyor. Onun da bilgisini vermiş olalım. İçerisinde 21 tane hoparlör var arkadaşlar. Hakikaten nasıl bir ses sistemi olduğunu hayal etmeye çalışıyorum. Sadece 3-4 tane parçayı şurada gördüm. Şimdi burada bagajı açabilecek miyim? Evet, arkadaşlardan yardım istedim şu anda. Lucid Air'in bagajını açacağız arkadaşlar. Belki de şu mühendislik hatalarından bir tanesi şu an bana denk geldi mi? Yok, tamam, açılıyor. Hakikaten çok geniş. Wow. Yani şu mesafe ve şu mesafe acayip geniş arkadaşlar. Biraz karanlık tabii. Şöyle içeri girdiğimiz zaman şuraya kadar bir yer var. Mesela şu an görüyorsunuz, kaldırdık. Buraya bunu atabiliyoruz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Ve şu kadar da yerimiz var. Açıkçası elektrikli araçlar içerisinde gördüğüm en büyük bagaj hacimlerinden bir tanesinin Lucid Air'de olduğunu söyleyebilirim. Şurada da bir buton var. Tıkladığımız zaman da kapanıyor. Az önce ön taraftaki hacmi göstermiştim. Şimdi de burada var. Gerçekten muazzam bir bagaj hacmi var. Bayıldım arkadaşlar tasarımına. Ama mesela şimdi mühendislik örneği, yani şu detaylara falan baktığınız zaman bir acaba diyorsunuz ama işte buralara çok takılmamak lazım. Çünkü bu bir engineering sample, yani mühendislik örneği. Şarj noktası şurası arkadaşlar. Şu anda bu bölgeyi açamıyorlar. Ama gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü 20 dakikalık şarjda 300 millik bir mesafe nasıl olacak? Yani hakikaten acayip şaşırmış durumdayım. Şok içerisinde bu aracı kullanmayı dört gözle bekliyorum. Zannediyorum CES'te böyle bir imkan belki sunabilirler diye düşünüyorum. Şunun içine biraz daha bakalım değil mi? Arka koltukları göstermemiştim.
Şöyle şurayı da bir göstereyim. Arka koltuklar, bu diz mesafesi gerçekten çok iyi. Öndeki koltuklar zaten ince yapıda olduğu için arkaya biraz daha fazla yer bırakıyor. Arkada şöyle biraz yaklaşayım. Bir ekran var. Bu ekrandan iklimlendirme kontrol edilebiliyor. Hemen şurada da zannediyorum şarj girişleri vesaire var. Orası açılıyor da olabilir. Kolçağı da indirdiğimiz zaman keyifli bir yolculuk bizi bekliyor. Üst tarafta 3 parçalı bir panoramik tavan bizi karşılıyor. Mesela bir parça şöyle. Ön tarafta da iki parça var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aslında tek parça ama sanki iki parça gibi duruyor. Çünkü ayna o kısmı biraz daha bölüyormuş gibi. Şöyle göstereyim. Tabii iki parça desek çok daha doğru olur. Bir bu kısım, bir de arka kısım. Koltuklar da muazzam. Aracı burada sergiliyorlar. Burada da bazı teknolojileri paylaşıyorlar. Tıpkı bir Tesla Store gibi olduğunu söyleyebilirim. Yani Tesla'dan ayrılan abi epey bir şey çalmış gibi görünüyor. Şimdi burada bir hücre var. Bu bataryanın teknik özellikleri burada sergileniyor. 110 kWh'lik bir batarya. 900 voltla şarj edilebiliyor. Ve çıkışı da 750 kW, 1000 beygirlik bir güce sahip arkadaşlar. Bu da elektrik motoru. İşte burada fark yaratmaya çalışıyorlar. 74 kilogramlık bir motormuş. 500 kW ve 670 beygirlik güç üretebiliyor. 6000 Nm torku var. Gerçekten çok çok iyi bir ikili diyebilirim. Şurada da bazı detaylar var. Şu mesela bunlardan sadece bir tanesi. Aracın içerisinde kaç tane var ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18. 3 de yukarıda var. 21 tane gibi görünüyor. Epey büyük bir bataryası var. Bu da elektrik motorunun ve düzeneğin detaylı bilgileri. Aa, tamam. Şurada güzel detaylar var. Mesela burada VR'la beraber hani deneyimi bizlere sunuyor. Şurada da ekran var. Bu deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Şarj konusunda nasıl bir teknoloji kullandıklarını da burada sergiliyorlar. Buradaki yapıyla beraber Multicore Boost Charger adını verdikleri bir teknolojiyi de burada sergilemişler. Eğer bu markanın fanıysanız böyle tişörtleri vesaire de alabilirsiniz. Tesla için böyle bir şey söz konusu ama hani bu arkadaşlar için biraz fantazi gibi. Şu anda renkler de burada paylaşılıyor. Cosmos Silver, Quantum Grisi, Zenith kırmızı, siyah, beyaz ve gold.
Favorim bu. Bilmiyorum sizin favoriniz hangisi. Gerçekten güzel bir şey yapmışlar. Burada neler var? Zannediyorum kullanılacak olan malzemelerin detayları burada gösteriliyor. İşte ben şunu şunu istiyorum diye sipariş verebiliyorsunuz. İşte Air Dream Edition acayip pahalı, 161.500 dolar. Çift motorlu 1080 beygir. Mesela Air Grand Touring ile kıyaslandığı zaman arada ciddi bir performans farkı var. Ama bu arkadaşlar 800 beygir ve bu arkadaşın mesafesi çok fazla. 517 milden bahsediyoruz arkadaşlar. Air Touring 100 bin doların altındaki araç 87.500, 400 mil gidiyor. Bu da en uygun fiyatlı olan araç 70 bin dolar, 480 beygir, yine 400 mil gidiyor. Tek motor, diğerleri hep çift motorlu. Seçenekler böyle. Geldik videonun sonuna. Amerika'daki deneyimlerimi sizlere aktarmaya devam edeceğim sevgili dostlar. Yeni videodan haberdar olmak için eğer aranızda kanalıma abone olmayanlar varsa aşağıdaki butona tıklayarak abone olabilirler. Vaktiniz varsa iki tane daha video sizi bekliyor. Onları da izleyebilirsiniz. Bu marka hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.